Mobil cihazlar her an elimizin altında. Ama bazen elimizden düşer, darbe alır, deforme olur, ekranları kırılır. Kullandığımız geleneksel koruyucuların işe yaramadığını o zaman anlarız. Peki mobil cihazlarımızı ve ekranlarını korumak için ne yaparız? Ekran koruyucuda çığır açan Gritty Bodyguard ekran kaplama ve koruma teknolojisiyle tanışın. Nanoteknoloji ürünü üstün 9 kat daha koruma sağlayan ekran koruyucu. Taşınabilir bütün mobil cihazların ekranına 360 derece özel koruyucudur. Akıllı cep telefonları, tabletler, akıllı saatler, kameralar, hatta AirPods'lar. Cihazlarınıza diğer korumalara göre 9 kat daha üstün koruma sağlar. Hatta bu ekran koruyucuyla kaplı cihazın ekranı cevizi bile kırar. Üstün teknoloji ürünü ekran koruyucu 5 çeşittir. Güneş ışınlarından koruyan, parmak izi bırakmayan, gizli ekran, %99.9 antibakteriyel olan, şeffaf ya da renkli ekran. Yeni nesil 360 Gritty Bodyguard 9 kat daha dayanıklı koruyucu ürünleri artık tüm Türkiye'de. Gritty mağazalarında ve Gritty satış noktalarında. Gritty Bodyguard ile mobil cihazınız artık güvende. Gritty Bodyguard, telefonunuzun yakın koruması.